Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Shiba Inu'ya bakacağız arkadaşlar. Shiba Inu'daki güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bunun dışında yine Shiba Inu ile ilgili yeni bir haber var. Ethereum balinalarının tekrar gözdesi oldu şeklinde, bunu da bu videoda sizlerle paylaşacağım. Evet, Shiba Inu son 24 saatte %0.54 değer kaybıyla an itibariyle 4.011.76 ile işlem görüyor. Gün içerisinde en düşük 4.010.99, en yüksek 4.011.76 değerini gördü. Bitcoin'e göre %1.84, Ethereum'a göre ise %0.16 değer kaybı söz konusu. Hacim son 24 saatte %48.70 artarak 318 milyon 266 bin 820 dolar olarak gerçekleşti. Birim fiyatın gerilemesiyle paralel olarak market değeri de %0.57 azalarak 6 milyar 460 milyon 466 bin 956 dolara geriledi. Shiba Inu bu son gerilemeyle beraber 14. sıraya düştü arkadaşlar, CoinMarketCap verilerinin market büyüklüğü sıralamasında. 24 saatlik hacmin market değerine oranı %4.93 olarak gerçekleşiyor. Şimdi gelin bir de kısa, orta ve uzun vadede bakalım. Haftalık olarak %10.81 getiri var. Aylıkta %41.18 getiri, 3 aylıkta %8.44 getirisi var. Uzun vadede bakıldığında 6 aylıkta %1.52 kayıp, yıllıkta %44.86 kayıp, 2023 başı itibariyle bakıldığında %44.50 getirisi olduğunu görüyoruz Shiba Inu'nun arkadaşlar. Evet, şimdi de paylaşılan habere bakalım. Bu Shiba Inu 2022'de yatırımcısını üzmüştü. Ethereum balinalarının tekrar gözdesi olduğu şeklinde bir başlık var. 2021 yılının gözdesi konumundayken 2022 yılında <laughs> hüsran yaşamasının ardından çıkış yolu arayan Shiba Inu balinaların dikkatini çekti. Shiba Inu son 30 gündeki performansı Memecoin'in 2022'deki berbat, berbat performansın anılarını silmiş gibi görünüyor. Söz konusu dönemde SHIB %37.06 oranında kazancı hanesine yazdırdı. Bu yükselişe rağmen token tüm zamanların en yüksek değerinden all time high %86.58 daha düşük olarak işlem görüyor. Dahası son 365 gün içinde SHIB'in performansı %57.96 oranında düşüş göstermiş durumda. Shiba Inu kısa ve uzun vadeli görünümlerine bakıldığında SHIB'in uzun vadeli değerinin düşük oluşu birçok kişinin memecoin'i hala değerinin altında bir varlık olarak görmesinin bir nedeni olabilir. Zincir üstü analitik platformu Santiment'ten alınan veriler de düşünce okuluyla uyumlu görünüyor. Santiment'e göre SHIB'in piyasa değerinden gerçekleşen değere skoru eksi 1.859 oldu. MVRV Z skoru bir varlığın aşırı değerli veya düşük değerli durumunu sağlarken piyasa ve gerçekleşen değer arasındaki sapmayı değerlendiriyor. SHIB'in Z skoru kırmızı bölgede olduğu için token'ın değerinin düşük olduğunu göstermiş duruyor. Shiba için 4.011 dolarlık mevcut değer zirveye ulaştığı noktadan daha da dibe yakın olarak değerlendiriliyor. Teknik açıdan bakıldığında günlük grafik SHIB'in son birkaç hafta içinde yaşadığı fiyat artışını sürdürülebileceğini gösterdi. Üstel hareketli ortalama ile bu bir şekilde teyit ediliyor. 20 EMA ve 50 EMA'nın üzerinde kalması SHIB'in daha da yükseleceğiyle alakalı gösterge olarak belirtiliyor. Evet, genel durum bu şekilde. Bu arada balinaların öngörüsü oyun değiştirici olacak mı? SHIB son 24 saat içinde en iyi 100 Ethereum balinası tarafından en çok işlem gören token olmayı sürdürüyor. Curve Finance'ın bir süre liderliği elinde tutmasının ardından gerçekleşti. Ethereum balinalarının token'ı büyük sayılarda biriktirdiğini belirtmek doğru olabilir. WhaleStats'tan alınan veriler de SHIB'in dönem boyunca dolar değerine bakıldığında iyi bir durumda olduğunu gösteriyor. Bununla birlikte piyasada SHIB birikimiyle ilişkin hala aşırı bir korku bulunuyor. SHIB'in balina varlıkları 504.98 milyar SHIB seviyesinde birikim yapmış durumda şeklinde haber sonlanıyor arkadaşlar. Evet, genel durum ve haberler bu yönde. Umarım bu videodaki bilgiler Shiba Inu'da yatırımı olan veya Shiba Inu'ya yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir uyarısıyla videoyu sonlandırıyorum. Hepinize bol kazançlar. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.